Merhaba, ben Ahmet Mikail Yazıcı. Sizlerle birlikte ekranda gördüğünüz plastik parçayı, şarjlı vidalama aletini, plastik gövde kısmını modelleyeceğiz. Bu bir tasarım olacak. Buna benzer bir model olacak bu yüzden. Yani birebir olması gerekmiyor. Ön düzleme yeni bir çizim açarak işleme başlıyoruz. Merkez çizgiyi aldım. Bir adet çizgi oluşturuyorum. 140 mm olsun. Bakın, kontrol tuşuna basılı tutarak hem çizgiyi hem de orijin noktasını seçtim ve orta nokta yaptım. Bu 140 mm'lik çizgi ne işimize yarayacak diye soracaksınız. Bu bizim referansımız olacak. Parçamız tasarım aşamasında olduğu için herhangi bir ölçülendirme ile uğraşmak istemiyorum. Tamamen tasarıma odaklanmanızı isterim. Bu şekilde bir çizgi çizerek parçanızın tasarımdan sonra 1 metre boyutunda olmasını engelleyebilirsiniz. Bakın, spline aldım ve parçamın üst gövde kısmını oluşturmaya başlıyorum. Çizimimi yani göz kararı olarak oluşturuyorum. Herhangi bir ölçülendirme kullanmayacağım. Çizgi komutunu aldım. Dik bir çizgi inelim. Şu şekilde tekrar açılı bir çizgi, daha sonra tekrar dik. Hatta şu şekilde içeriye de dönelim. İç kısımda da yüzey oluşsun. Buraları hep göz kararı ayarlamanızı istiyorum. Biraz daha kısaltalım ve çizgimin biraz daha yukarıda olsun. Evet, şimdi bunu döndürülmüş yüzey komutuyla oluşturacağımız için bir tane de merkez çizgiye ihtiyacımız var. Bu haliyle bir döndürme işlemi yapalım. Çizgimi seçtim, bakın eksen çizgimi. Döndürülmüş yüzey komutuna tıkladım. Burası 360 değil 180 derece olsun. Çünkü parçamızın yalnızca bir tarafını modelleyeceğiz. Daha sonra aynalama komutunu kullanarak diğer tarafında oluşmasını sağlayacağız. Parçanızın gövdesini beğenmezseniz yüzey döndürme komutunun altına girerek düzenleme işlemi yapabilirsiniz. Bence herhangi bir sıkıntı yok şu an için. Şurayı yine de biraz aşağıya alalım. Şurada biraz bombe veriyorum. Hatta şu şekilde yapabiliriz bakın. Burada gelip radius komutuyla unsur ağacını kabartmaktansa çizimi düzenleriz. Buradan radius'e girip bu köşeleri radyüsleyebiliriz. Şurası da 3 mm olsun. Pardon. Evet, hatta şurada da pah kıralım. 2 mm olsun şurada. Evet. Çizimi onayladım tekrar. Gördüğünüz gibi unsur ağacında halen bir tane unsurum yer almakta. Ancak radyüslerimde oluşmuş durumda.
Çizime tekrar bir bakıyorum ben. 140 mm olacağı için şurayı bakın kontrol tuşuna basılı tutarak spline'ın kontrol noktalarını seçtim. Ve şimdi kontrol tuşunu bıraktım. Shift tuşuna basılı tutarak burayı biraz çekiştirerek uzatıyorum. Ki parçamız biraz daha büyük olsun. Ve şuradaki derinliği arttıralım. Bakın, tasarım bu şekildedir. Önce oluşturursunuz, daha sonradan düzenlersiniz. Biraz daha aşağıya çekiyorum. Şurayı da aşağıya çekelim. Onayladım. Şu an gayet iyi. İlk yüzey gövdemizi oluşturduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.